يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن.
Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun inşallah. Allah rahmet eylesin. Evet. Görüntüye rağmen insanlar geri çekilmedi ya. Hocam.
Güzel Sanatlar Lisemiz öğrencilerinin eserleri Sayın Valim.
Güzel Sanatlar Lisesi öğrencilerinin yaptığı yavru.
Çok teşekkür ederiz hanım kız. Ne kadar güzel olmuş bu. Sağ olasınız. Elinize sağlık. Emeğinize sağlık. Sağ olun. Çok güzel olmuş.
Üç gün devam edecek Sayın Valim.
Evet değerli arkadaşlar, malumunuz olduğu üzere bundan beş yıl önce FETÖ'cü hainlerin darbe girişimine karşı milletimizin asil direnişini burada fotoğraf sergisiyle inşallah bir kez daha hatırlama fırsatı bulduk. Tarihi boyunca zincire vurulmayı zinhar reddeden, bağımsızlık ve özgürlük benim karakterimdir diyen bu aziz milletimiz on beş Temmuz gecesi de bundan beş yıl önce de yine bu asil duruşunu Her zaman olduğu gibi ortaya koymuş ve millet iradesi geçilemez, Türkiye geçilemez demiştir. Bu asil duruştan hareketle bizler de diyoruz ki on beş Temmuz herhangi bir gün değildir. Bugün darbelerin tarihinin değiştiği, direniş sosyolojisinin yenilendiği ve millete rağmen darbelerin başarılı olamayacağının altının çizildiği özel bir gündür. Dolayısıyla bugün burada bu fotoğraflar tarihin şahidi niteliğindeki adeta birer vesika niteliğindedir. Bizlere de yeniden o günleri hatırlatması anlamında çok önemlidir. Ben burada emeği geçen tüm kurumlarımıza özellikle teşekkürü bir borç biliyorum. Çünkü bu tarz olaylar elbette bizim unutmayacağımız ve unutturmamak üzere gayret edeceğimiz olaylardır. Ama önemli olan yeni nesillere on beş Temmuz gibi özel günlerin unutturulmamasıdır. Hainlerin unutturulmaması, ihanetlerin tekrar tekrar hatırlatılmasıdır ki bundan sonraki olaylarda da devletimizin, milletimizin başına gelecek belalarda, musibetlerde de yeni neslimizin uyanık olması, bugün milletimizin gösterdiği feraset, basireti onların da göstermesi beklenir. Dolayısıyla bu resim sergisini önemsiyoruz. Ben emeği geçen tüm arkadaşlarıma tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Yurdumun üstünde tutan el olacak.
Düşmanın kimse zor.
Haydi bakalım.
Tarihini şerefinle yaz oğlum, yaz oğlum, gez oğlum. Vatanına göz dikeni yaz oğlum. Dostun kim, düşmanın kim sez oğlum. Tarihini şerefinle yaz oğlum, yaz oğlum.
Nerede sen? Gönülde sen.
Yetiş tez oğlum. Hain gezen şu dağlarda gez oğlum, gez oğlum.
Vatanına göz dikeni ez olur.
Ben bu kısa konuşmamda yiğit ve cesur insanların diyarı Bingöl'den biraz bahsetmek istiyorum. Biz Bingöl halkı hiçbir zaman teröre, teröristlere, hainlere ve darbecilere boyun eğmedik.
Bugün devletimizin ve milletimizin tarihinde gördüğü en alçak, en sinsi ve en kalleş saldırılarından biri olan on beş Temmuz darbe girişiminin beşinci yıl dönümündeyiz. Milli Birlik ve Dayanışma Günü'nde ülkemiz, bayrağımız, şehitlerimiz ve gazilerimiz için toplanmış, bir araya toplanmış bulunmaktayız. Bugün çok önemli bir gün. Bir yandan milletimizin kazandığı zaferin sevincini yaşarken diğer taraftan bu ülke için on beş Temmuz'da hayatını kaybeden şehitlerimizi kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyoruz.
Kıymetli Bingöllü kardeşlerim, on beş Temmuz hain darbe girişiminin beşinci seneyi devriyesinde aziz şehitlerimizi anmak, kahraman gazilerimize şükranlarımızı sunmak, demokrasimize kasteden FETÖ'cü darbe girişimine karşı toplumsal desteğin her zamankinden daha diri ve güçlü olduğunu göstermek üzere bir araya gelmiş bulunmaktayız. Siz değerli hemşehrilerimi, tarihe cesur Bingöl olarak geçmiş kıymetli kardeşlerimi en içten, en samimi duygularımla selamlıyorum. Milletimizin eşsiz cesareti, onurlu direnişimiz, demokrasi zaferimiz, darbecilere karşı birlik ve beraberliğimiz daim olsun. Gecemiz hayırlı olsun, hayırlara vesile olsun inşallah.
Türkiye geçilmez, milli irade geçilmez diyerek vatan, millet, ezan ve bayrak için canından geçen şehitlerimizin mekanı cennet, makamları âli olsun. Aziz şehitlerimizi cenneti ve cemaliyle ödüllendirsin Rabbim inşallah. Havalimanları geçilmez, Türkiye Büyük Millet Meclisi geçilmez, Bingöl geçilmez diyerek tanklara karşı duran yurdun dört bir yanındaki gazilerimize selam ve muhabbetlerimi sunuyorum. Allah sizleri darda koymasın. Hayatınız sağlık ve bereketle daim olsun, kaim olsun. Kıymetli hemşehrilerim, cesur Bingöllüler, darbelerin ve darbecilerin korktuğu şehir. Milletlerin kaderini değiştiren olaylar vardır. Milletlerin tarihlerinde merhum Cengiz Aytmatov'un ifadesiyle bir günü bir asra bedel anlar vardır. Bedir'de bir avuç Müslüman şirk ordularına dünyayı dar etmiş, tevhid inancının önlenemeyen yükselişinin sembolü olmuştu. bin yetmiş birde Sultan Alparslan kazandığı zafer ile Anadolu'yu bizlere yurt kılmış, İslam'ın hayat veren hakikat ve adalet tohumları Anadolu toprakları ile buluşmuştu. bin dört yüz elli üçte Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u bir millete başkent yaptığında tarihin akış yönü değişmiş, bir çağ kapanmış, yeni bir çağ açılmıştı. Daha dün Sarıkamış'ta, Kut'ül Amare'de, Çanakkale'de, Sakarya'da Allahu Ekber diyerek işgalci güçleri iman dolu göğüsleriyle karşılayan Mehmetçiğimiz Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde istiklal ve istikbalimizi, mabetlerimizi ve mukaddesatımızı sömürgecilere bırakmamış, milletimizin özgür iradesini kayıtsız şartsız hakim kılmıştı. Varlığımıza kimlik kazandıran, bilincimizi bileyen, haktan gayrısını tanımayan, cesaret ve ferasetleriyle her daim övünç kaynağımız olan ecdadımızı, bütün isimsiz kahramanlarımızı rahmet ve minnetle anıyorum. İsmini bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün kahramanlarımızdan Allah razı olsun. Cumhuriyet tarihi boyunca da milletin iradesi farklı engellere ve darbelere maruz kaldı. Ama hamdolsun milletimiz her seferinde egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyerek safını belirlemiştir.
İşbirlikçi hainlere, karanlık mihraklara, fitne ve fesat çevrelerine prim vermemiş, barış, dostluk, kardeşlik ve huzur diyerek yoluna devam etmiştir. Beş yıl önce bu milletin silahları ile silahlanmış FETÖ'cü bir grup hain, istiklal ve istikbalimize darbe vurmak, Türkiye'yi bölüp parçalamak, ülkemizi terör örgütlerinin barınağı haline getirmek ve uluslararası müdahalelere müsait kılmak için darbe girişiminde bulunmuştu. O gece umutlarımıza, hayallerimize, özgürlüğümüze, geleceğimize pranga vurulmak istenmiş, milletimizin vergileriyle alınan tanklarımız, uçaklarımız ve helikopterlerimiz kahraman ordumuzun şerefli üniformasını hak etmeyen asker görünümlü hainler tarafından halkımıza çevrilmişti. Belki de milli mücadele yıllarında dahi bu millete yapılmayan alçaklık bizdenmiş gibi görünenler eliyle aziz milletimize reva görülmüştü. Hamdolsun ki Cenab-ı Allah'ın lütfu ve Sayın Cumhurbaşkanımızın üstün liderliğiyle harekete geçen milletimiz kadını erkeği, genci ve yaşlısıyla tankın, uçağın ve helikopterlerin karşısına dikilmiş FETÖ terör örgütünün hain darbe ve ülkeyi bölme girişimi aziz milletimizin ölüme meydan okuyan kararlılığıyla engellenmiş, milletimiz o karanlık gecenin sabahını aydınlığa çevirmişti. O gece Allah'ın yardımı, mazlum ve mağdurların duası ile verdiğimiz mücadele, ezelden beri hür yaşayan ve hür olmayı karakter haline getiren milletimizin hiçbir vakit darbelere boyun eğmeyeceğinin kesin ve net ifadesidir. Evet, kırk yıllık sinsi örgütlenmesiyle sureti haktan görünen FETÖ'cü hainler bir şeyi hesaplayamamıştı. Bu milletin asil duruşunu, cesaretini, ferasetini, birlik ve beraberliğini hesaplayamamışlardı. Sayın Cumhurbaşkanımızın sokakları, meydanları, köprüleri tutun talimatını ve vatandaşları meydanlara davet etmesini hesaplayamamışlardı. Bu çağrıları karşılıksız bırakmayan milletimiz o gece adeta bir destan yazmıştı. iki yüz elli bir kardeşimiz şehit, iki bin yüz doksan altı kardeşimiz ise gazi olmuştu.
Bugün artık uğradığı ağır ihanetlere rağmen hedeflerinden uzaklaşmayan, bölgesinde bir yıldız gibi parlayan büyük ve güçlü bir Türkiye var. Allah'ın izniyle birlik ve beraberimiz, beraberliğimizin daim olmasıyla birlikte üstesinden gelemeyecek hiçbir sorunumuz da yoktur. Değerli kardeşlerim, FETÖ ihanetini bütün boyutları ve bütün iğrençlikleriyle yeni nesillere anlatacak, darbeyi ve darbecileri unutmayacak, unutturmayacağız. Büyük mücadeleler sonucu elde ettiğimiz kazanımları neye mal olursa olsun koruyacak, milletimizin bağımsızlığına kasteden dahili ve harici hiçbir girişime teslim olmayacağız. on beş Temmuz gecesi milleti sokağa davet eden Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere o gün sokağa çıkan herkese vatan için, millet için, devlet için meydanlara inen tüm halkımıza şükranlarımızı sunuyoruz. O gün gönül coğrafyasında dualarıyla destekleyen, bizim için gözyaşı döken, bu millet diz çökmesin, ezan dinmesin, bayrak inmesin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ilelebet payidar olsun diye tüm gençlerimize ve yaşlılarımıza, aziz milletimizin her ferdine tek tek şükranlarımı sunuyorum. Son olarak şunu da ifade etmek isterim. Bu millet, bu devlet ilelebet payidar olacaktır. Milli irade geçilemeyecek. Gazi Meclisimiz geçilemeyecek. Türkiye geçilemeyecektir. Bu topraklarda bin yıldır yaşıyoruz. İnşallah birlik ve beraberlik içerisinde, refah ve huzur içerisinde binlerce yıl daha yaşayacağız. Tekrar bu vesileyle tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Tüm gazilerimize sağlık ve sıhhat diliyorum. Darbecilere ve darbelere geçit vermediğiniz, her yıl olduğu gibi aynı inanç ve coşkuyla demokrasi meydanını doldurduğunuz için sizlere şükranlarımı sunuyor. Hepinizi saygı, sevgi ve hürmetlerimle selamlıyorum.
Sunuyoruz.
Evet.
Mübarek kanını vatana akıttı aslanlar. Zalim düşmanın rotasıydı ihanet. Vatan tanka kafa tutanlara emanet. Türk evladı doğuştan kahraman nefer. Vatanı korumak en kutsal sefer.
Bingöl'de Gençlik Spor Müdürlüğümüze bağlı tenis hocalarımızdan birisi İclal Hocam. Sağ olsun, izindeyken de rahat vermiyor.
İki gün boyunca bize tenis malzemeleri lazım diye ısrar etti. yirmi milyonluk bir de yirmi bin liralık bir de liste göndermiş sağ olsun. Bu liste olmazsa Bingöl gençliği bir tenis öğrenemeyecek dedi. Hocam yarın teslim ediyoruz. Buradan kendilerine de selamlarımızı iletirsiniz. Yarın inşallah Bingöl gençliğinin tenis turnuvalarında başarılar göstermesi için hediyemizi takdim edeceğiz. Evet, gelecekte sen de yazacak mısın şiir?
Sanırım.
Değil mi?
Evet.
Aferin sana. Sen Türkiye'yi çok mu seviyorsun?
Evet.
Söyle bakayım, ülkeni çok seviyorum.
Ülkemi çok seviyorum.
Tebrik ederim. Evet İrem. Teşekkür ederim kızım. Allah razı olsun. Duydum derslerin çok başarılı geçiyormuş. Diğer derslerde de çok iyiymişsin. Öyle mi? Öyle söyledi bana. Ha? Evet, hadi bakalım.
Güzel bir an. İşte sancak, işte Sayın Valim, işte devletim, işte milletim, işte başımıza tac ettiğimiz sancağımız.
Vatanına göz diken biraz olur. Dostun kim, düşmanın kimse zor.
Evet, bu bayrak vesilesiyle ezanlar susmasın, bayraklar inmesin diye canlarını feda eden tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyorum.
Tarihini şerefinle yaz olur.
Allah mekanlarını cennet etsin inşallah. Bayrağımız hiçbir zaman inmesin.
Sen, sen beni Çanakkale'de öldüm mü sandın? Helikopter, helikopter uçağı üstünde uçurup, halkımı, polisimi, askerimi vurup, P K K, FETÖ yanlısı olup, sen, sen beni Çanakkale'de öldün mü, öldün mü sandın?
İbreti alemdir kokla sürmez, kokla sürmez. Şehitler Kardeş, şehitler ölmez sırdaş, şehitler ölmez.
Gün giden de ay gelen de gel oğlum. Cihan yanar sen gülen de gül oğlum. Bir yol vardır, hak yoludur bul oğlum. Yeri bilmek, göğü bilmek bil oğlum. Çabuk büyü, çabuk yetiş tez oğlum. Çakal gezer şu dağlarda gez oğlum. Çabuk büyü, çabuk yetiş tez oğlum. Hain gezer şu dağlarda gez oğlum, gez oğlum, gez oğlum. Vatanına göz dikeni ez oğlum. Dostun kim, düşmanın kim sez oğlum. Tarihini şerefinle yaz oğlum.
İlahi Ya Rabbi, rahmetine, merhametine, mağfiretine sığınarak huzurunda bir araya geldik. El açtık, divanına durduk. Dualarımızı kabul eyle. Dergahından bizleri boş çevirme Allah'ım. Ey bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden Allah'ım, sayemizi meşgul, günahlarımızı mağfur, amellerimizi makbul, dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Selleme salat ve selam ediyoruz, haberdar eyle Allah'ım.